Mutlu yıllar sevgilim.
Canım ne güzel de uyuyor. İyi ki doğdun sevgilim.
Ah, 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 Ruhsar sen mi geldin?
İyi ki doğdun Mazhar.
Ah.
İyi ki doğdun Mazhar.
<laughs> İyi ki doğdun Mazhar.
Ne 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 ne. Sus! Sen bana sağlığımda yatağıma kahvaltı bile getirmedin ama... Bak ben rüşvet verip senin yanına yağmursuz havada bile geldim.
Rüşvet mi verdin?
Ee ne yapalım, alışkanlıklar oralarda da devam ediyor. Bu aralar rüşvetçilerden epey göç eden var bizim tarafa.
<laughs> Ruhsar, bugünü birlikte baş başa kutlayalım mı?
Kutlayalım.
Ruhum benim.
Yalnızca sen ve ben.
Evet, evet, evet.
Eski Mısır'da bir tanrı. Ya of, bunların yaptığı da iş mi yani ya? Üf, kocaman tanrı bu. İki harfli mi olurmuş? İlk harfi de R. Ro yaz gitsin.
Şelale Hanım, sizin doğum gününüz ne zaman?
Efendim. Sana ne? Bayanlara doğum günü mü sorulurmuş?
Ya Şelale Hanım, ben size doğum gününüzü sordum, doğum yılınızı değil. Hem doğum gününüze bakarak yaşınızı nasıl hesaplayabilirim?
E gerçi sana yılını da söylesem hesaplayamazsın ya. Hadi neyse. yirmi dokuz Ekim benim doğum günüm. Ne olmuş? Niye soruyorsun?
Hayır, benimki de tam bir ay sonra da bugünden hatırlatayım dedim. Öyle pat diye söylemek yerine alıştıra alıştıra söylemek daha mantıklı geldi.
Seni uyanık seni.
Mesai arkadaşlarımın da aralarında para toplayıp bana kayıt yapabilen bir Walkman alacaklarını öğrenmem de iyi oldu tabii.
Benim haberim yok.
Ama artık var. Artı önünüzde para biriktirebileceğiniz koskoca da bir ayınız var.
Ha sahi bizimkilerin doğum günlerine bakalım neymiş. Aha, sigorta kayıtları, sigorta kayıtları. Hah işte burada. Bakalım neymiş. Ah Müfit yirmi üç Nisan. Diğerlerine de bakalım. Selçuk on dokuz Mayıs. Suat otuz Ağustos. Önder Bey bir Mayıs. Tam da gününde doğmuş yani.
Bizimkiler de hep bayramlarda doğmuşlar be.
Aa, Mazhar'ın doğum günü bugün.
Kale bankacılıkta bir numara.
Bekleme mekleme yok, sıra mıra yok, zart zart. <laughs> Öyle tatilim öyle tatil yok. Harika bir reklam kampanyası olacak. Çak çak çak.
Hey hey durun bir dakika. Bugün Mazhar'ın doğum günü.
Hadi ya, ciddi mi?
Ciddi tabii. Bak işte burada sigorta formunda yazıyor.
Mazhar'a sürpriz bir doğum günü partisi hazırlayalım he? Ne dersiniz?
Aa, çok iyi olur. Ya zaten son günlerde halini hiç iyi görmüyorum. Moral olur.
Bana da bir ay sonra sürpriz bir doğum günü yapar mısınız? E, hiç sürpriz bir doğum günü partim olmadı. Hadi lan, öyle siparişte sürpriz mi olur? Söz. Vallahi unutmuş gibi yaparım.
Aman çocuklar, sakın kimse ağzından bir şey kaçırmasın. Kanka doğum gününü unuttuğumuzu zannederken çıkıverelim ortaya ve... Sürpriz!
Doğum günün kutlu olsun Mazhar'cığım. Sevgilim, kahvaltın hazır.
Ha, Ruhsar, ruhum benim, bu ne güzel sofra böyle. Canım benim, canım. Kocasının doğum gününü de unutmazmış.
Ya ya, ama senin hatırlamadığın gün sayısı o kadar çok ki.
Aa.
Ne benim doğum günümü, ne evlilik yıl dönümümüzü, ne sevgililer gününü, ne tanışma günümüzü, ne de benim ölüm yıl dönümü, hiçbirini hatırlamazsın.
Ölüm yıl dönümün mü? Canım onun nesini hatırlayayım? O lanet günü hatırlamak bile istemiyorum.
O zaman biz de hortlama yıl dönümümü kutlarız.
Sahi bu arada sen kaç yaşına girdin?
Ben mi? Öldüğümdeki yaşımdayım. Bizim oralarda öyle yaşlanmak gibi bir şey olmuyor.
Oh oh ne güzel. Tam kadınlara göre bir yermiş orası.
Erkekler için de fena değildir. İstersen seni hemen yanıma alabilirim kocacığım.
<coughs> Yok canım şimdi, şimdi kalsın, ben böyle gayet iyiyim. Belki ileride düşünürüm ama. Oo, çeneye daldık. Ben işe geç kalıyorum.
Tamam canım, akşama görüşürüz.
Görüşür müyüz? Nasıl yani?
Yağmurla tabii ki. Akşamüstü yağmur yağacak, ben senin yanına damlarım.
Artık buna alışsam iyi olacak.
Ay anne, bu abim evden hiç dışarı çıkmayacak mıdır nedir?
Ay olur mu canım? İşi gücü vardır, mutlaka çıkacak.
Ay ama baksana kaç saattir içeride. Vallahi dışarı çıkmazsa yaptığımız bütün bu hazırlıklar boşa gidecek.
Aa, niye boşa gitsin canım? Burada oturur bir güzel yeriz.
Aa.
Yani e, bozulmasınlar diye diyorum canım.
Ay bak şimdi ben de merak ettim. Ay içeride bir şey mi oldu acaba? Ay.
Nasılsınız Mazhar Bey oğlum?
Ben iyiyim de siz iyi misiniz? Önemli olan o.
Hamdolsun işte. Uğraşıyoruz oğlum.
Hayırdır? Dışarıda mı kaldınız yoksa?
Ya, yo. <laughs> Yani e, çekivermişim kapıyı. İşte yaşlılık evladım.
İsterseniz ben giderken bir çilingir yollayayım size buraya.
Yo yo, ben girerim. Yukarıda Sevim Hanımlarda yedek bir anahtar bırakıyorum. Hani ne olur ne olmaz diye.
Peki o zaman. Hadi size iyi günler.
Sana da oğlum.
İçeride biri mi vardı?
Aa, yok canım. <laughs> Dalgınlık işte. Ee, Sevim Hanımlara geldim sandım da zile bastım. Ay yaşlılık işte.
İstiyorsanız ben bırakayım sizi yukarı.
Yok yok, ben çıkarım.
Peki. İyi günler.
Hadi gelin gelin.
Ay ne olur kusura bakmayın. E, yakalanmayalım diye birden kapatıvermişiz kapıyı.
Zararı yok canım.
Size de çok zahmet verdik. Eksik olmayın Ülker teyze.
Ya ya ya.
Estağfurullah şekerim. Komşuluk böyle zamanlarda belli olur.
Hadi size iyi günler.
İyi günler Ülker teyze.
İyi günler canım. Aa, akşamki şenliğe beni davet etmediler. Hah, ben de doğum günü partilerine çok meraklıydım.
Ah, Ülker Hanım. <laughs> Söylemeyi unuttum. Akşama sizi de bekliyoruz. Sakın geç kalmayın.
Aa, gelmez miyim ayol?
Hadi kızım hadi hadi hadi. Elini çabuk tut biraz. Uuu, daha çok işimiz var.
Ay anne, acaba abim bugün doğum günü olduğunu biliyor mudur?
Ha, hiç zannetmem. Abim kurban bayramını bile hatırlamazdı. Baban eve koç getirdiğinde anlardı ancak bayram olduğunu.
Çok heyecanlandım şimdi. Demek ki abim akşam eve geldiğinde çok şaşıracak.
Hmm, çok şaşıracak ya. Ama çok da sevinecek benim minik kuşum.
Hatırlıyor musun anne, bir keresinde abimin doğum gününde Ruhsar cadısı bize neler yapmıştı?
Aa, ay unutur muyum hiç? Abin önce onun hediyesini değil de benim hediyemi açtı diye küsüp de ne kavgalar çıkarmıştı. Ah ah ah, ah bırak şimdi bırak bırak. Yani ne çıngıraklı yılandı rahmetli.
Evet, abim de sırf Ruhsar'ın gönlü olsun diye senin hediyeni tekrar paketleyip onun hediyesini açmıştı.
Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a yani kendi doğum günlerinde bile pastasının mumlarını annesine üflettiriyor. <laughs> Evlat dediğin öyle olmalı. Ama neyse canım neyse. Şimdi bu mutlu günde bu konuları açıp da ağzımızın tadını bozmayalım. Ay! Ay! Aman! Yani şunu biraz az şişir be kızım. Yani şu balonları Nadide Sultan'ın göğsü gibi yapmanın ne alemi var Allah aşkına anlamıyorum ki.
Ay, bütün gece çalışıp hazırladığım dosyayı evde unuttum. Tabii sabah sabah kundak bebeği olarak uyanırsam olacağı buydu. Ah.
Tabii tabii, sürpriz yapacağız ona. Ha, dedim ya haberi yok diye. Hayır, Mazhar'ın bugünlerde morali çok bozuk. Yani bu doğum günü partisi ona çok iyi gelecek eminim. Mutlaka seni de bekliyoruz. Tamam canım. Hadi güle güle. Ay çay mı yaptın? Ay ne güzel. Çok teşekkürler kızım.
Ruşen amcayı çağırdın değil mi anne?
Aa, çağırdım tabii canım.
Peki Sakine teyzelere haber verdin mi?
Ah, ah bak iyi ki hatırlattın. Az kalsın unutuyordum.
Ya.
Ay Allah. Yani herkesi davet edip de onu çağırmasaydık vallahi çok kızardı bize.
Tabii anneciğim, ne kadar çok kalabalık olursak o kadar çok eğleniriz.
Ah, alo. Ah, Sakineciğim ben Menkıbe canım. Nasılsın? Ah, teşekkür ederim. Ee, bak e, biz bu akşam Mazhar için bir sürpriz doğum günü partisi hazırlıyoruz da mutlaka seni de bekliyoruz.
Geliyor mu?
Ama yok canım. Hediye falan getirmene gerek yok Allah aşkına. Yani gönlünden kopar da böyle bir gömlek ya da bir pantolon falan getirirsen e, orası başka tabii. Tamam canım. Bekliyorum, geç kalmayın sakın. Hadi güle güle. Tamam, o da geliyor.
Geliyor! Geliyor!
E geliyor tabii.
Geliyor!
Canım sen değil miydi bana çağır diye tutturan? Ne oldu şimdi böyle birdenbire korktun anlamıyorum ki.
Abim geliyor, abim!
Ne? Ay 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 eyvah eyvah.
Hatta koşarak apartman kapısının içeri girdi bile.
Ay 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 ne yapacağız? Ay ne yapacağız? Ay, ay, yürü yürü.
Önce, önce şu süsleri kaldıralım.
Yürü saklan. Bırak şimdi, biz önce kendimizi ortadan kaldıralım. Gel yürü saklanalım yürü.
Nereye saklanacağız?
Ay, gel yürü yürü. Bak şunun arkasına siper alalım. Gel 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 gel. Gel. Bizi buradan görmez. Gel. Ay görür mü acaba buradan? Yürü.
Anne saçmalıyorsun, tabii ki görür.
Bana bak, terbiyesizliğin lüzumu yok şimdi, beni sinirlendirme. Yürü yürü mutfağa yürü.
İkisi de apartmana gelecek şimdi diyorum.
Ay paltonu, ay paltonu, yürü paltonu. Yürü yürü çabuk çabuk, al çantanı al çantanı. Yürü yürü yürü. Gel buraya gel buraya.
Emin ol gülüm baş üstüne. Aa. <laughs> Ay eve bak ne hale gelmiş. Ruhsar. <laughs> Çılgın kız ne güzel şeyler yapmış ya. Canım benim. Ruhum benim, ruhum.
Bu abim iyice delirdi anne. Baksana bütün bu süsleri Ruhsar'ın hazırladığını zannediyor.
Aman boş ver, ne zannederse zannetsin. Biz biliyoruz ya gerçeği. Abim bizi burada yakalarsa asıl o zaman yandık.
Evet, bu olsun. Aa, resimlere bak ya. Ay, midem de çok yanıyor. Dur bakayım. Mutfakta ilaç olacaktı.
Eyvah, buraya geliyorlar, gel gel gel.
Alo?
Aman neyse ucuz kurtulduk.
Oo Ruşen amca nasılsınız?
Bu heyecana benim kalbim daha ne kadar dayanacak bakalım.
E, teşekkür ederim. Teşekkür. Sedat nasıl Sedat?
Abim buraya gelmeden derhal başka bir yere geçmemiz lazım anne.
He. E, selamlar ona da. Ay yok, annemler burada yoklar.
Saçmalama canım, nereye gideceğiz buradan?
Yoklar yoklar.
Dolaba saklanalım.
Buzdolabına mı?
Hmm.
E hadi yürü.
Kendimizi donduralım, abim gittikten sonra da çözülürüz. Olur mu hiç anne, elbise dolabına saklanalım diyorum sana.
Allah Allah. Ruşen amca niçin bana inanmıyorsun? Annemler burada yok yok. Vallahi yok. Sizi buradan mı aradılar? E, olamaz, evde yalnız ben varım. Burada benden başka kimse yok. Sen yanlış anlamışsındır. He, hadi görüşürüz Ruşen amca. <laughs> Ne alem adam. Ay bu kravat bu kıyafet olmadı ya. Değiştirsem mi acaba? Ha? Uu, ben mutfaktan ilaç alacaktım. Neyse, önce kravat sonra ilaç.
Hayatımda ilk kez elbise dolabına saklanıyorum.
Aa ne tuhaf. Oysa ki benim bütün ömrüm elbise dolabında geçti.
Hadi hadi gevezeliği bırak, çabuk ol, çabuk çabuk.
Ama bu kravatı bana Ruhsar hediye etmişti. Kalsın en iyisi.
Ay. Ay. Ay yani vallahi havasızlıktan boğulacaktım orada ha. Ay Allah'ıma çok şükür. Uf. Yani gören de bizi hırsız filan zannedecek ha.
Ay inanamıyorum anne. Ruhsar ilk defa işe yaradı. Abimin taktığı kravat Ruhsar'ın aldığı kravat olmasaydı bütün bu hazırlıklar boşa gidecekti.
Kalk kızım kalk. Şu çayı getir de içelim hadi.
Ay anne, abim geliyor.
Ne? Hani nerede kaçalım?
Şaka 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 şaka.
Münasebet.
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El